Evet arkadaşlar, kanala hepiniz hoş geldiniz. Bugün sevmediğim patronumun işindeyiz. Ve sizle beraber nerede bizim oyuncak? Bunu açacağım. Bine. Evet arkadaşlar, bunu açıyoruz. Atanın gibi sizle beraber resim yapacağız. Evet, şimdi açılıyor. Açıl. Sen nasıl çalışacaksın? Bunu da mı takalım? İstediğin oldu mu? Bir. Açıl. Açıl susam açıl. Bunu çok severim arkadaşlar. Neyse. Kahve. Tuzlu kahve. Siz hiç tuzlu kahve içtiniz mi? Çok güzel. Seni klonlayacağız. Ah. Evet arkadaşlar, iki tane kağıt uçağımız oldu. <laughs> Evet, şimdi ben gidiyorum. Bunu klonlayacağım. Başım dönüyor. Niyeyse. Bunun bir tanesi senin, diğeri de senin. Diğeri de senin. Şimdi loading.
Hello there, can you get me number one, please?
Alo.
I need number one.
Boş ver. Loading. En başta. Başlat. Evet arkadaşlar, şifreye gidiyorum hemen. Burada yazıyor. Seni bunu istiyorum, şaka yapıyorum. Lan patron, bunun şifresi ne? Tamam. Lan ata gibi. Oo. Senin bir Evet arkadaşlar. Aha. Öldük. Şu an siz izlemiyorsunuz. Tam tersi ben oynuyorum. Arkadaşlar bu sanal gerçekliği gözlü oyununa hiç benzemiyor. Öldük. Uf yeah. Başka oyun aç, istemiyorum bunu. Yesene. Beynimi kaybettim. <sighs> Saat. Sendeki saate ihtiyacım yok. Başka bir şey verin bana. Bu diski istemiyorum, hayır. Bu diski takacağım. Aa. Lan yesene, açım.
All work and no play makes Job Bot happy.
Alo, teşekkürler. Disk, disk. Lan bunu açacağım ben. Bir. Loading. Lan kapattım. Evet. Mount. Gel tuş. Sağ klik. Bunu yanlış yere mi taktım? Evet. Aç oyunu. Ve nerede bizim oyunumuz? Oyunum nerede? Acaba, aa, eldiven. Bunu takacağım. Aa, düştü. Ve arkadaşlar diskimiz bu. Hayır, istemiyorum bunu. Seni kopyalayacağım. Bakalım doğru şifre.
Evet arkadaşlar, şifre tamamen doğru. Buradakiyle aynı yazdım. Bu yerinde durmuyor ama. Bu da gitsin. Bu ne? Aha. Ah, aha. Ha ha ha. Piu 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 piu. Lan. Zımbam gitti. Aha, diskim buradaymış. Şimdi yapacağım. <laughs> Evet arkadaşlar. Allah kahretmesin. Hadi hadi. Sek anas. Evet arkadaşlar. Ve şimdi yeneceğim. Allah kahretmesin. Bu ne saat? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da dermişim. Evet, bu kadar da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.